Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün tosla ibana para gönderme, tosla iban nerede? Bu konuyu işleyeceğiz. Arkadaşlar şöyle bir anekdot paylaşmak istiyorum sizinle. Burada para yükle para çek bölümünde bana gelen ödül görmüş olduğunuz gibi otuz beş lira. beş beş on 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 beş yani otuz beş, normalde zaten bunu fazla geçmiyor. Yükle çek dediğimde bana hesabınızı doğrulamanız gerekiyor diyordu. Ben de hesabı doğrulama adına e, banka hesabıma şöyle banka hesabımdan yükle linkine tıkladım. Burada I B A N'ı kopyaladım. Akbank bu normalde Tosla. Ben İş Bankası'ndan ne yaptım? Şöyle bir dakika bakayım. Tüm hesaplar diyeyim. Hı. Ne yaptım? bir T L gönderdim. Bakın Aköde diyor. Şurada. Bakın gönderdim. Aköde. Ondan sonra bir T L gönderdim. Masraf da benden iki lira otuz beş kuruş mu aldılar? iki lira mı üç lira mı aldılar? Tam da bilmiyorum. Neyse orası önemli değil. Buraya geldi hesaba. Bu sefer buraya gelince ne oldu biliyor musunuz? bir lira. Bakın. bir lira geldi. Otomatikman ben bunu doğrulamış oldum. FastPay'den gönderdim. Yani normalde hemen gönderiliyor mesai dışından da. Ben kendi isim ve soy ismimden herhangi bir bankadan, Akbank şart değil, gönderdim. Ondan sonra çek dedim. Çek dedikten sonra paramı banka hesabıma gönder dedim. Ve bu I B A N'a devam dedim. otuz altı lirayı hiçbir masrafsız kendi banka hesabıma şak diye çektim. Gördünüz. Bakın. otuz altı lira gördünüz. Aköde elektronik para ve ödeme hizmetleri. Ve burada I B A N zaten şu. I B A N diyorsunuz ya. Bu benim I B A N'ım. Yanlış olmasın. Yükle dediğinizde, banka hesabımdan yükle dediğinizde bu da Akbank'ın I B A N'ı. Herkesinki aynı. Neden aynı? Şimdi sen buradan gönderdiğin zaman isim ve soy ismine kendi bankandan gönderdiğin zaman buraya zaten bu hesap seninse otomatikman bunun limiti de yükselmiş oluyor. Çok ilginç değil mi? Limit de yükseldi. Limit de yükseldi. Şöyle bakayım. Hayır diyeyim. Para yükle çek. Ortak A T M'den. Bunlar önemli değil de şöyle bir şeye bakacağım. Bakın maksimum para yükleme limitim kırk dokuz bin lira oldu. iki bin lira günlük yatırma bilmem ne yapma limitim var. Yani zaten para yok bende. kırk lira, on lira, yirmi lira. Neyse onu gönderiyorum zaten. Bu şekilde arkadaşlar olmuş oldu. Toplam bugüne kadar kazandığım Toşbank üç yüz dört liraymış. Zaten hepsini şeyde dağıttım ben size. Google Play kodlarında. Bu şekilde arkadaşlar.
Bunlar neler aldım neler diyor. Bunlar başka tayfa. Akbank hesabı olanlar da bağlan diyor. Banka kartımdan yükle diyorsun. Ortak A T M kartına yükle diyorsun. Ben banka hesabımdan yükle dedim. Ondan sonra çek dedim. Banka hesabıma gönder dedim. Akbank A T M'sinden kartsız çek var. Ben banka hesabıma gönder dediğimde bir lirayı göndermiş olduğum, doğrulamış olduğum hesap da otomatik buraya gelmiş oldu arkadaşlar. Bu şekilde size başkası Tosla'dan para gönderebilir mi? Bu durumda gönderemiyor. Bu şekilde bunu da göstermiş oldum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bu arada arkadaşlar hesap türü ve limitlerim de bu işlemi yaptıktan sonra yükseldi. Burada arkadaşı davet et kodunu da kullanırsanız bana beş on lira, size de beş on lira geliyor. Şu sekiz E Y E T kodu paylaş dediğinde zaten gönderiyor. Hesap türüm ve limitlerime geldiğimde arkadaşlar burada tabii benim harcayamayacağım kadar bir limit var. Doğrulanmış Toslalı diyor. Normalde bakiye limitim elli bin lira. Kalan para girişi kırk dokuz bin dokuz yüz doksan dört lira. Para girişi limiti elli bin liraymış aylık. Aylık elli bin lira kim kaybetti kim bulsun. Kalan para çıkışı iki bin lira günlük. Para çıkış limitin iki bin lira günlük. Bu şekilde doğrulamış olduk. Kimlik doğrulaması yaparsanız daha yükseklere geçersiniz ama ben buradan hani üç yüz dört yüz lira bile harcamadım diyebilirim. Sadece size Google Play kodu almak için bu hesabı kullanıyordum. Bu şekilde arkadaşlar size de bunu göstermiş oldum. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Allah'a emanet olun.